Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Devran Adil Şahin. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yavaştan videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi köpeğimiz susamıştır. Biraz da ona bir su verelim. Nerede? Ali. Evet arkadaşlar, gelin şimdi suyunu almaya. Kamerancı be aşağı gelsin. Şimdi uçacak. Kameracı gelsin aşağı. Şuraya geçsin. Yani AirPod alacağım arkadaşlar. Onu çekeceğim. Arkadaşlar şimdi kamerancı şuraya gitsin. Gelin köpeğimizin suyunu vermeye gidelim. İçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gelin tavuklarımıza yem verelim.
Arkadaşlar bana okuldan herkese, her sınıfa şey vermişler, çam ağacı. Herkese dört, dört tane dört tane vermişlerdi. Tohumlar vardı içinde üç tane. Onları dikeceğiz. O da yani. Arkadaşlar bunları da gördüğünüz gibi göstereyim. Adım yazıyor Devran Şahin. Yani Devran Al Şahin de ben sığdıramadım. Okul diyor Sıdıklı İlk Okulu, okul numaram yedi nol. Arkadaşlar bunu biraz sonra suya koyacağım. Sizlere de göstereceğim. Şimdi size on üç şeydeki on üç Şubat'taki şeyimizi, şiirimi okuyacağım. Çiçek olur açılırım, mercan gibi saçılırım. Hasta sorulmaz, şurumuna doyulmaz. Böyleydi. Alkışlasanıza. Arkadaşlar şimdi içlerine tohumlarımızı koyuyorum. bir, iki, üç, dört. Bu dursun ya da ilk suyumuzu koyalım. Arkadaşlar burada gördüğümüz Cumhuriyet şey, çam ağacı var. Arkadaşlar zaten hatırlıyorum. Her birine üçer tane koyacağız zaten. Yarın bunları gübre falan dökeceğiz. Babam bunları şehirden kum alacak.
Arada şurada tarçın var. Bizim içeri kedimiz. Bazen yaramazlık yapıyor da idare ediyoruz. Bazen hatta dışarı kaçıyor. Arkadaşlar buradan bize Tarım Cumhuriyet Başkanımız. Arkadaşlar Tarım Orman Bakanlığı bize çam ağacını verdiği için on, ona çok teşekkür ediyorum. Hıçkırık tuttu arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar böyle dursun. Yarın inşallah toprağa dikeceğiz. Arkadaşlar yarın inşallah bunları toprağa dikeceğiz ve videomuz bitti. Sonuna geldik. Ama izle, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.